Mucizeler Kursu altıncı derse hoş geldiniz. altıncı ders beşinci dersin bir devamı olarak geliyor. Önce alt üst olduğumuz durumları buluyorduk. Onların sebeplerini belirleyip o sebepler üzerine nokta noktaya düşündüğüm sebepten dolayı kızgın değilim. E, nokta noktaya düşündüğüm sebepten dolayı endişeli, kaygılı değilim gibi dersi uyguluyorduk. altıncı derste ise gerçek sebebi görmek için yapıyoruz bu dersi. Yani niye kızgınım, niye üzgünüm, niye acı çekiyorum? Aslında alt üstüm altıncı ders. Çünkü orada olmayan bir şey görüyorum. Yani gerçekte var olmayan bir şeyi gördüğüm için e, alt üstüm şeklinde dersi uyguluyoruz. Yine durumlar üzerine çalışabiliriz. Aynı beşinci dersin uygulama şekline benziyor. Şöyle bir üzerinden geçelim. Bu düşünce üzerinde yapılacak olan egzersizler daha öncekilere çok benziyor. Alt üst oluş şeklinizi ve bu kederin sebebi olarak gördüğünüz şeyleri özellikli olarak belirleyin. Aynı beşincideki gibi ve üzerine uyguluyoruz. Nokta noktaya kızgınım. Çünkü orada olmayan bir şey görüyorum. Nokta nokta konusunda endişeliyim. Çünkü orada olmayan bir şey görüyorum. Yani zihnimin içerisindeki illüzyonları, orada olmayan, gerçek olmayan durumları fark etmemizi, uygulamamızı sağlayacak bir ders. Bugünün dersini sizi alt üst ettiğini düşündüğünüz herhangi bir şeye uygulamak yararlıdır ve bu yüzden ders tüm gün boyunca kullanılabilir. Fakat üç veya dört uygulama süresi için daha önceki gibi birkaç dakikalık zihin tarama zamanları ayırmanız gerekmektedir. Bu arama süresinde ortaya çıkan her üzücü düşünce için günün dersini uygulayınız. Yine de bu uygulamayı yaparken bazı üzücü düşüncelere bu dersi uygulamak konusunda direnç hissederseniz, bir önceki derste bahsettiğiniz şu iki uyarıyı da kendinize hatırladınız. Küçük kederler yoktur. Hepsi eşit derecede huzurumu bozar. Ve kederin bu şeklini tutup diğerlerini boş veremem. Bu egzersizler için hepsini aynı olarak göreceğim. Yine dediğim gibi beşinci derse çok benziyor uygulama şekli. Ee, ve tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum çünkü çok güçlü bir araç yazmak. Yazarak yaptığımız çalışmalar çok etkili oluyor, çok güçlü oluyor. Bunlardan sebebinin biri, sebeplerinden bir tanesi de e, elimiz ya, kağıda gittiği zaman ve yazarken Beynimiz elimizi yönetiyor ve aslında bir şekilde duygularımıza, düşüncelerimize, iç kaynaklarımıza ulaşmak da kolaylaşabiliyor. Yazacağım şeyler duygularım ve varsayımsal sebepleri. Yani işte nokta noktaya kızgınım çünkü şunu yaptı, bunu yaptı, şöyle dedi, böyle dedi gibi gibi e, sıralıyoruz. Sonra diyoruz ki nokta noktaya kızgınım çünkü orada olmayan bir şey görüyorum. Sadece bu bile inanın ki çok derin, çok güçlü, çok e, daha farklı bir pencereden olaylara ve durumlara bakmamıza yardımcı olacak bilgeliği barındırıyor. Mucizeler Kursu'nun üç yüz altmış beş dersi var. üç yüz altmış beşi de çok derin bir bilgelik barındırabiliyor. E, o yüzden ilk dersler deyip geçmeyin. Çok etkilidir. İlerleyen zamanlarda bu dersler hep böyle aklınıza gelecek, hep e, geri dönüp hatırlayacaksınız. O yüzden yazarak uygulamanız size de çok fayda sağlayabilir. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.